Ya yavrum evladım benim neydi adı ninenin?
Nuriye.
Nuriye nineyle ne işim var? Götürmeyin beni oraya falan ya. Ben gideyim şu Reşat'ın ağzını burnunu yayayım oraya gideyim ya.
Bana etme lan.
Olmaz öyle şey. Bu köyde durduk yere adam düğmek yok.
He ya. Hem öyle birinin bir şeyine zarar gelmeden burada kimse kimseyi dövemez öyle şey. Yasak ya.
İsot adam elmasa iskele kuruyor ya. Beni delirtecek, beni çıldırtacak ya. Beni katil edecek İsot.
La sen niye bağırıyorsun? La senin teyzenden alakalı bir sıkıntı varsa bunu gideceğiz Kadınlar Meclisi'ne sunacağız. Etme da ya.
Aga, vallahi çok geriliyorsunuz be. Bu Kadınlar Meclisi'nin başkanı kim sorabilir miyim acaba? Nuriye Nene. Bak ben de şikayetçiyim bu Kamil'den. Aga gideceğiz, söyleyeceğiz. Ya bu kadınlar yargılasın Reşat'ı. Biz ne uğraşıyoruz cebine?
Etme lan. Sinirsel attı vücut ya.
Hadi abicim hadi. Ben Reşat'a dönüyorum. Arabayı verecekti. Kahvede buluşuruz gari.
Bir şey olursa bize şey yap. Dikkatli ol bulalım.
Tamam la hadi selametle.
Hadi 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 hadi.
Katil edecek.
Hadi hadi ya tamam.
Yazık bana da yazık. Bu yaşta katil mi olur ya?
Ya dur lo.
Şşt lan.
Ha. Aga nerede be Reşat'ın araba?
Ya bırak arkadaş ya. Ben bu Reşat Aga'yı vallahi anlamıyorum he. Önce arabayı verdi, sonra yaka paça arabadan atıverdi.
E tepsi? Tepsi ne olacak? Biz adama söz verdik oğlum. Nasıl alacağız tepsiyi şimdi?
Aga yeter bak tepsi Reşat bıktım ben. Aga bak her yerim ağrıyor zaten dolanıyor sokaklarda savrulduk. Gülgün'ü özledim ben. Gidelim bir kızları görelim.
Vallahi ben Nazgün'le mesajlaştım. Yani kendisi evde. Yani kızların hepsi evdeler.
Düzgün acaba?
O kahvedeymiş.
Erol?
O belirsiz evde odada örümcek arıyormuş. <laughs> Yani Nazgün dedi ki isterseniz dedi müsait olursanız görüşebiliriz dedi.
Ne duruyoruz be? E gidelim görelim kızları. Hadi.
Hadi.
La durun bakayım bir bana bakın la. La oğlum düzgünü boş geçmeyin la. Bir gidelim kahveye bir bakalım adam orada mı ona göre gidin.
He doğru diyor. Önce bir gayfeye bakalım hadi.
E tamam
hadi.
Aferin lan sana. Vallahi sana aferin.
La kolum yok.
La hebla ya.
İnanamıyorum ya. Köyde minibüs yok. Siz nasıl muhtarsınız canım bu köyde minibüs yok?
Senin gibi yabancılığa gelip köyümüzü bozmasınlar diye yok.
Ne oluyor oraya Emine abla?
Ne oluverecek? Elmas Hanım'ın büyük yeğeni Koptagel İstanbul'a dönüvermiş. O da yaygara yapıyor.
Koptagel gitmedi ki ba. Burada Koptagel.
Koptagel köyde Elmas abla.
Bir dakika bir dakika ne dedin sen?
Ne var ben de derim. Koptagel abi biz az önce hep beraber Nuriye Nene'ye götürdük.
Neden?
Ya neden olacak? Bir Reşat Ağa'nın evinde bununla sinirlerim bozulmuş. Ne olmuş? Biz de onu iyi etsin diye Nuriye Nene'ye götürdük da.
Olur mu canım bana mesaj atmış döndüm diye.
Evet. Vallahi bize inanmıyorsan Reşat Ağa'ya sor. Sahi nerede o? Benden önce çıkıverdi.
Abo geliyor.
Nerede kaldın Reşat ağam? Biz de kulaklarını çınlatıp duruyorduk.
Gelirken bir berbere orayı verdin de. Ne oluyordu acaba benim kulaklar hep çınlıyor? Köyde konuşacak başka konu yok. Varsa yoksa Reşat Ağa, varsa yoksa Reşat Ağa. Erkekte galite.
Bana bak Reşat. Bu beni büyük olan Koptagel'in yerini sen biliyor musun? Nerede o?
Dün gece bizdeydi.
He?
Tabii. Yalnız seni çok takdir ediverdin. 10 numara bir delikanlı yetiştirmişsin. Biz onu çok sevdik, o da bizi sevdi. Özellikle de döneyi. Artık bizim evden çıkmaz.
İşte Elmas Hanım. Boşu boşuna kendine dert ediverdim. Bak buradaymış.
Aa, Elmas Hanım, siz dert mi edinip durdunuz?
Yok, öyle endişelenmiştim de.
İyi. Endişeye de gerek kalmadığına göre isterseniz ben size verdiğim sözü tutuveren de beraber bir Marmaris'e gidiveren.
Olur. Olur, gidelim Reşat Bey. Buyurun.
Buyurun, buyurun o zaman, buyurun. Buyurun.
Gidelim.
İyi günler köy ahalisi.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun. Benim bakın lan. O depsi bugün geri gelecek, anladınız mı? Yoksa hepinizi hırkızlıktan yargılatırım.
İyi madem Marmaris'e gidip durunuz, bize sizinle geliveren kasada.
Olur mu lan öyle şey? Ben Elmas Hanım'ı atmışım ön tarafa. Sizi atar mıyım kasaya?
Marmaris'e biz nasıl gideceğiz Reşat abi? Sorabilir miyim acaba?
Onu o depsiyi çalarken düşünecektiniz, anladın mı? Tövbe tövbe. Hadi, hadi geçin bakayım, hadi gelecek o tepsi bugün.
Aa Nuriye nene. Anam nene.
Lan gelin lan.
Bunu alın ya.
Anam.
Bu ne ya?
Gel. Beni koptu adamı.
Al boğazımı
At elini, at elini, omzuma at, omzuma at elini.
Tamam. Koşturmayın be, acelemiz yok. Nasıl hoşuna gidiyor bak.
Güzel oldu lan.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Bu Reşat nerede bakayım?
Ne ettin sen Reşat'ı be?
Koptagel ondan şikayetçi. Kadınlar meclisinin karşısına çıkaracaksın.
Ama onlar Koptagel'in teyzesiyle Marmaris'e gidiverdiler. Akşama da anca dönerler.
Yani Emine abla, Reşat'tan biz de şikayetçiyiz biliyorsun.
Tamam lan tamam. Sizin şikayeti de dikkate alacağım.
Baba bu teyzemle Reşat Marmaris'e mi gitti?
He.
Baba neden gönderdiniz yani teyzemle Reşat? Ne alaka? Niye gittiler ya?
Kocaman kadın ne korkacak ya? Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Emine bak. Sakın bizim mevzuyu gümbürtüye getirmeyesin ha. Dön. Bizimkine de dön.
Tamam, tamam. Dönüvereceğim. Hindi sizin meseleyle Koptagel'inkini birleştirivereceğim. Onlar Marmaris'ten dönünce meclisi toplayıvereceğim.
İyi, tamam.
Düzgün.
He.
Sen bir gel benimle bakayım.
Hayırdır, nereye?
Bir şey diyeceğim.
Allah Allah.
Nenem, gidebileceğim mi? Taşıyıversin bu İsmail'ler seni.
Hallederim ben, hallederim.
Düz yolda yürürüm ben.
Oğlum hazır Nuriye nenen düzgün emmiyi alçılayacak. Hep biz de gidelim kızlar görelim.
Tamam la siz gidin. Ben buradayım.
Lezzeti senin ne işin var? Sen burada kalıvereceksin, gözcülük yapıvereceksin. Düzgün emmi eve hareket ediverirse bize haber edesin gari.
İyi, tamam hadi. La gözcülük et diye diye yaprağımı ihmal ettiler bana ya. Başlayacağım size de gözcülüğünüze de.
Emine kız.
He.
Sen de azıcık dokuk şurubu kaldı mı?
Vardı. Ne edeceksin?
Ya bu biraz tutulacak gibi çok ağrıyor. Bir iki yudum içeyim ben ondan.
Ulu ulu. Hemen getiriverin.
Bir getir bakalım.
Aga bir yavaş be.
Nerede kaldınız ya?
Ya güzel kardeşim anca. Biliyorsun üçümüzün de annesi var. Üçer beşer bir şeyler gönderdik işte.
La oğlum üçümüzün de babası yok bilmiyor musun? Analarımız yalnız da. Gelmişken macirinden bir şeyler gönderelim dedik ya.
İyi etmişsiniz.
Sen buradan olduğun için öyle dertlerin yok kardeşim. Ne yaptım ben ya? Sordum trafiğe. Ha? Döndüğümüzde arabayı bulabileceğiz mi burada acaba?
He, soru verdim, sorun yok. Hadi gidelim. Hadi, hadi.
Aga bir dur dinleneydik bak.
Abartma lan. Dur lo, abartma. Hadi bakayım, hadi yürü.
Hadi yavaş yavaş. Lane, şuna bakın. Bundan bir tane de Nuriye'nin alıversek ya.
İyi de oğlum Nuriye'nin öyle bunu kullanır mı?
Aga rahat bunlar be yani kullanışı falan iyi yani.
La alalım kardeşim taşımaktan kurtuluruz da ya.
Vallahi doğru söylüyor. Hem bak ne güzel hediye gibi de süslemişler.
Dur bakalım şu tepsiyi alalım da para kalırsa dönüp alıveririz gari. Hadi,
hadi bakalım.
İyiymiş la.
Emmi, sen hindi buna 2500 gayme mi diyorsun?
Vallahi bu 2750 de normalde ben size 2500 olsun dedim.
Kaskosu da var mı? Ya dayı sen ne diyorsun ya? Motor bisiklet bile bundan daha ucuz ya.
İyi de bak bu hem bakırdan hem de el işçiliği var bunun güzel güzel.
Ya abi, bunun daha uygunu yok mudur bile ucuz bir şey ya?
Ya aga zaten bu borcumuz olan tepsiden çok büyük. Ya sen bize, ya yarısı bunun ya. Yarısı böyle taşımalık, sapı olan, yuvarlak. Anlatabiliyor muyum ne bileyim yani. Aga ver bakayım şunu bana.
Yani aa bak bu sempatik işte bak şeyleri de var. Bu olur kaça satıyorsun sen bunu?
Bu 20 lira ya.
E tamam daha bunu alalım oğlum ya. E zaten Reşat'a ben de gıcığım. 20 lira bile etmez zaten o.
Olur mu lan bu? Reşat abi kabul eder mi hiç bunu? Bir de daha bakıra benzer bir şeyler var mı emmi?
Şöyle baksak. Ha şu var bak. Ben size bu tepsiyi vereyim. Hem bu alüminyumdan hem de 150 lira. Fiyat da uygun bu.
He, bunu alalım biz. Bunu alalım.
Ya zaten çok benziyor ha. Birebir yapmışlar. Kesin bunu Çinliler yapmıştır. Ha var ya.
Aga paket yap sen onu bekliyoruz zaten.
Haydi sana zahmet.
Ay biraz yavaş git, benim midem bulanıyor.
Ne oldu lan?
Kardeşlikler. Siz bir aşağı gelsenize.
Ay ben de ineyim.
Yo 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 yo. Siz gelmeyin biz bir su dökeceğiz de.
Tamam. Ay sen çok şekersin ama ya.
Eyvallah.
Ne yapıyorum ben Şeker İsmail?
Dur lo, dalga geçme.
Ne oldu lan? Niye indirdin bizi arabadan?
Ya oğlum ben bu arabayı kullanamıyorum ya. O kız o bacağı uzatmış. Ya babam o ne bacaktır öyle ya. Ya ben ömrümde böyle bacak görmedim. Sanki avatar. Etkileniyorum ya. Elimde değil. Vallahi elimde değil. Korkuyorum nefsim uyanacak.
Tövbe de la.
Aga tabii yani şimdi böyle bakınca normalden uzun biraz ama öyle şey yapma yani.
Tamam lan tamam ben kullanırım. Sen geçiver arkaya bakayım. Lan ben olmasam ne edeceğinizi bilmem ha.
Allah senden razı olsun.
Şoför niye değişti?
Yolun bundan sonraki kısmını ben daha iyi kullanıyorum.
İyi tamam ama yavaş git. Midem bulanıyor benim.
Olur oğlum.
Ben de bir Ferit'i arayayım.
Ara tabii. Bu zamana kadar aramadın da bak.
Ne yapıyor acaba Ferit?
Abi yavaş git ya.
Lan oğlum hastaneye yetişirken yavaş git diyen ilk insan sensin herhalde Cüneyt ya.
Ya ne yapayım abi, tutamıyorum. Babamı tutmak kolay mı?
Cüneyt, bak bakayım babam nefes alıyor değil mi?
Alıyor abi. Nabzı biraz hızlı ama normal sayılır. Bir de nedense sırıtıyor.
Nerede bu ya? Ay biriniz arasanıza beni, bulamıyorum telefonu.
Ay kime söylüyorum, arasanıza beni bir, bulamıyorum telefonu.
Ya iyi diyorsun da bacım, bizde senin numaran yok. Nasıl arayayım sizi?
Aa doğru, sen ver telefonunu bana.
Ah.
Şifren kaç?
Yok şifre.
<laughs> Ay ne banal.
Ya bu benim yapraktan daha beter be.
Şşt, oğlum sus, duyacak.
Aga bu duysa da anlamaz, rahat ol.
Yani.
<laughs> Ay buradaymış ya. Şebeke yok şimdi, çekmiyor.
Burada bile.
Her operatör çekmiyor burada be. Yani biraz oynat, takıl bakalım oralarda. At gelir birazdan tahmin.
Yok.
Lan!
Abi!
Bak!
Lan
Ya ne oluyor ya? La ayağım sıkıştı la. Ula buralı. Aklımızı aldın ulan.
Aman kolum.
Ferit! Seni bağda ararken dağda buldum.
Bir dakika dur Bengisu, bir dakika dur.
Laz İsmail, ya arkadaş ben size arabayı gezin diye mi verdim ya?
Oğlum ha burası köylük yer, kimin arabası boşsa o kullanır. Niye sıkıntı yaparsın?
Ya araba benim zaten, onun değil ki. Ya arkadaşlar Marmaris'e inmişler, beni buldular. Ben de onlarla birlikte köye geliyordum.
Sene sevgilini getiriverdik Ferit.
Ya bakın arkadaşlar, bizim çok acelemiz var, tamam mı? Biz dönüyoruz artık köyden. Ya fazla uzatmaya gerek yok. Atla Cüneyt. Bengisu sen de bin arabana, İstanbul'a dönüyoruz hadi.
Ya! Bana dünyanın en güzel haberini verdin şu anda.
Tamam tamam.
Esah mı diyorsun lan?
Evet İsmail'ler. Sizi tanımak büyük zevkti arkadaşlar, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Bengisu bin arabana, hadi gidiyoruz.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika güzel kardeşim. Bir dakika, apar topar nereye gidiyorsun acaba? He? Arkada motor var, tepsi var.
Aga be, çok para saydık bunlara. Bunları bir indirelim biz, sonra gidin ha.
Ya tamam hadi acele edin, alın motorunuzu, tepsinizi. Hadi Bengisu, Cüneyt sen benimle gel.
Oh, kurtuluverdik, gidiyorlar. Hadi. Hadi bay.
Gel bakalım sen. Aga ben çok hırpalandım.
Baba. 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 Baba iyi misin?
İyiyim, iyiyim lan. Ne oldu bana ya?
Hastalandın baba ya. Hastaneye yetiştiriyordum seni. Ufak bir kaza atlattık.
Ya hastalanması lan. Dokuk içtim ben, dokuk ondandır.
O ne ya dukuk?
Şurup ve şurup sakinleşmek için biraz fazla kaçırdım galiba.
Ne ara içtin baba ya? Dukuk mudur nedir ne o?
Ya su kenarında bir ara gittim, size çaktırmadan içtim. Açtım ha burada.
Oo, bayağı da içmişim ha.
Sen haciz kağıtlarını görünce kalp krizi falan geçirmedin yani, öyle mi?
Ha, yok yok yok. Ha. Bu kalp krizi falan geçirmedim. Allah'tan bu dukuk sayesinde kalp krizi geçirmedim de. Ne yapacağız şimdi ya? Fena faka bastık ha.
Senin canın sağ olsun baba ya.
Memnun oldum.
Sizleri tanımak benim için büyük zevkti.
Minnettarlık takdim edeyim.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ne demek?
Hoşça kalın. Şeker şey. Gel buraya bir öpeyim seni. Seni hiç unutmayacağım.
Sebep?
Bilmem, çok şeker geldin bana.
Bengisu! Hadi vedalaş artık arkadaşlarınla.
Tamam, biniyorum. Hoşça kalın.
Selametle.
Hoşça kal. Ne gülüyorsunuz oğlum?
Abi hakikaten dönüyor muyuz ya? Teyzemle enişte ne olacak?
Yürü git lan, başlatma şimdi teyzemle enişteye. Şu Bengüs'ten kurtulalım bir an evvel. Oğlum bu kızın burada ne işi var ya?
Kendi yapıştı.
Yürü git lan, kendi yapışmış.
Kısa, acık da ben bineyim be ha.
Ya dur oğlum, bırak adam kullansın. Aküden az yiyor, daha hafif ya.
Las, bak 5 metreden düştüm. Siyatik çekiyor, kaburgalar isyan ediyor. Unuttunuz ha kısa. Şş, bir dur be.
Doğru söylüyor oğlum adam ya. Hem adamı fena yaraladık. Biraz da o binsin. Gel kardeşim gel. Gel.
Tabii yani. Acıdığınız için teşekkür ederim.
Ah, geç.
Yavaş. Heh.
Ya arkadaş benim aklıma bir şey takılıyor.
Hayırdır?
Şimdi bu Ferit Giller'e gittiler ama.
Hı.
Teyzesiyle abisi neredeler acaba?
E oğlum belki onlar önden dönmüştür. Hem o gün teyze kahvede dönmüş, dönmüş, dönmüş diye bağırınmadı mı?
He olabilir tabii, dönmüş olabilirler.
Yani. Hayır. Kısa bu nasıl bir mekanizma?
La oğlum dur, yüklenme, yüklenme. Yüklenme oğlum. Yavaşla.
Bu fena kaçıyor bu.
Lan oğlum yavaşla ya. Macir, Macir oyun sırası değil, gel ya.
Aga fena var.
Ya oğlum.
Aga tut. Hadi.
<laughs> Çok güzelmiş lan bu. Hadi.
Güzel tabii nenem ya, güzel olmaz mı? Ufak tefek ama bak ayağını yerden kesecek. Artık istediğin yere, istediğin zaman gidebileceksin. Hem bize de tabi olmayacaksın.
Eyvallah nene ya. Bak abi makinede 140 non tork var. Azami hızı 60 kilometre bölü saat 72 voltten 6 tane jel akü var içinde. Yani şarj süresi biraz değişiklik gösterebiliyor. O da 6 saatten 8 saat arası gibi bir rakam ama 60 kilometre menzili var yani.
Aga sen ne diyorsun acaba? Nereden bilsin kadın bunları? Nene bak artık kelebekler kadar özgürsün. İstediğin yere uçup sonra da konabilirsin. Rahatsın yani.
Lan Macun sen karışma. Söyle bakayım. Bunun sarfiyatı ne kadar?
Yani nenem onu ben şimdi tam olarak kestiremiyorum tabii ama sen buna çok basarsan çok yakay. Ama benim tahminim 100 kilometrede ne diyeyimse 1 lira yakay.
Abo! Ulan bedava bu lan. Bedava. Aferin. İsmail'le çok güzel bir hareket yaptınız böyle. Vallahi adam olalı bir kuş tutuverdiniz lan. Ah ulan eh. Benim gençliğimde olacaktı ki bu altında. Allah!
Aga tut tut gaza gel tut. Gel, tut.
Dur. Dur kız. Ah.
Şimdi.
Ah.
Ah. Ah. Ah.
Vallahi bravo ya nene.
Tabii.
Gel buraya gel.
Vallahi bravo.
Ne sendin lan?
Neneciğim. Dur dur dur. Hayırlı uğurlu olsun. Allah güzel günlerde kullanmayı nasip eylesin.
Amin.
Yalnız artık sen bence bunu binme. Niye diye soracak olursan bunun aküsü bitiyor. Yani senin bunu akşamdan priz var ya priz. Prize takacaksın bunu dolsun ki sabah tekrar binebilesin.
Fişe mi takacağım?
Güne ne bildiğin ütü gibi yani. Takacaksın onu akşam sabah alacaksın.
Ne kolay.
Nere be? Ben diyorum bu tahterevanı alalım biz. Sana fazlalık yapmasın ha.
Alın lan. Ne yapacağım ben onu artık? Buva, buva, buva.
Değil mi?
Heh.
Hadi bak.
Haydi biz onu alalım gidelim haydi.
Ay, ben de gideyim.
Haydi.
Böyle, böyle.